Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subaşı'dan kedisine troll. Gördüğünüz gibi Hazal Subaşı siyah kediciğinin üzerine bir tane siyah kuyruk atmış ve kedi masum masum bakıyor ve hala ne olduğunu anlayamamış. Gördüğünüz gibi o da çok masum ve şirin bir kedi. Hazal Subaşı da bunu paylaşmış. Ve arkadaşlar, biz de Hazal Subaşı'nın kedisini çok sevdik. Ünlü oyuncumuzun bu yakınlarda magazinde birazcık dedikodusu çıkmıştı. Ve sonra ise Hazal Subaşı bunu duyduğunda haberleri yalanladı ve bu haberin gerçek olmadığını söyledi. Arkadaşlar, biz de bu onun için sizlerle bu videoyu paylaştık. Hazal Subaşı hakkında çıkan haberler sahteymiş. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.